Sizinle bugün bu Pro oynuyoruz. Evet, başladık hemen oyunumuza. Şöyle birinci atışlarımızla. Evet. Bakın şöyle şeyler. MS oyunda kanalında da görebilirsiniz. Şöyle yamultmadan sağ yaparak. Ve Mac oyunda kanala oy. Düşüyorum az kalsın. İlk oynayışım arkadaşlar benim sizinle beraber. Evet. Android'de oynanabiliyor bu oyunlar. Hadi bakalım, sen kimsin oğlum? Sen kim? Bir dakika, bu kim ha? Bu kim abi? Ben bunu ne yapacağım? Hayır. Hayır. Evet, bitti arkadaşlar. Ben bu parkuru çözemeyecek kadar kötüyüm. Arabam arkasından ne atıyor lan? Vay. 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 Bayağı gittim be. Evet. Şöyle gidelim. Aa, arkadaşlar düştüm. Ve kötü oldu. Evet. Bu arenayı bırakmak istiyorum. Main menüye döndüm arkadaşlar. Yani ben birazcık zor yaptım. Parkur, speedrun, surf yapacağım arkadaşlar ben. Close. İlk surfimize başlayalım. Uy, ne surf var be. Hadi bakalım. İlk surfimizle başlayalım. FG oyunda başladı surf. Al, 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 al. Babacım, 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 o ne? O ne baba, o ne, o ne, o ne? Allah. Şuradan giderim. Hayır. İşte. Nasıl olabilir? Bu. Ay. Şunu yapalım abi biz. Ben bunu yapacağım. Düştüm. Arkadaşlar düştüm. Evet, ben size oyun, ben işte yetişemiyorum. Dünyanın en kötü parkurcusuyum arkadaşlar. Eğer derseniz abi sen neden bu kadar kötü derseniz arkadaşlar, MS oyunda da zaten benimle bahsetti aynı. Yine ben bundan da çıkıyorum. Ben çok yapamıyorum arkadaşlar ben. Surf deyince arkadaşlar ben de yani. Tamam tamam. Surf yine aynı yapalım da nasıl? Surf beni zorladı. Sıkı. Sıkı diye bir şey var.
Yine aynı ya. Şu yere sinir oluyorum. Bakın bana şu yeri getirme. Ay, hayır. Bir tane kişiyi gördüm. Oğlum bakalım girdik. Bug'a girdi. Ha, girmemişiz, tamam. Ha. Ay. Arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Ve bye bye.